Suratın niye asılı sevgilim?
Hiç.
E görüyorum ama.
Her şeyi görme. Kendi içimde çözmeye çalışıyorum.
E bana niye söylemiyorsun ki?
Gidip gidemeyeceğimizi düşünüyorum.
E gidersin canım, niye gidemeyeceksin ki?
Ya işte ne bileyim annem falan Faryalı vazgeçer.
Annem engel olmuyor ki Aslı. Abartma.
E demin kendin dedin.
Ben öyle mi söyledim sana Aslı?
Bozuldu dedin Ateş, demedin mi?
E tamam da o kadar büyük bir olay değil ki bu.
Bir şeyi çok istediğim zaman olmaz zaten.
E ama sen hep negatif tarafından bakıyorsun, olumsuz taraflarından bakıyorsun.
Öyle biri miyim ben?
Hayır değilsin de.
Değilsem öylesin deme. Öyleysem de lafın arkasında dur.
Ya niye bu kadar sertsin sen ya? Bir sakin ol, bir dur.
Neyse.
Annem engel olmuyor ama. Bunu böyle bil.
Ben öyle demedim.
Yok sen gidemeyeceğiz falan deyince onu kastettiğini zannettim.
Engel olmuyor ama yardımcı da olmuyor Ateş.
Heh. Tamam işte sen çıkar ağzındaki baklayı da öyle konuşalım.
Bakla bakla yok Ateş ya. Görünen bir şeyi söylüyorum.
Aslı o zaman niye gidip annemle konuşmuyorsun, dertleşmiyorsun?
Ne konuşayım Ateş? Yani olacak şey mi?
Aslı sen önceden annemle gider konuşur, dertleşirdin. Şimdi niye yapmıyorsun?
Önceden dertleşiyordum da yani şimdi ne diyeyim?
Bak Aslı, ben bu mevzuya karışmayayım diyorum ama gerçekten üzüyorsun ya.
Neden ben seni üzüyorum Ateş?
E çünkü en başından beri gel beraber halledelim demiyorsun. Gel beraber toparlayalım bu durumu demiyorsun bana. E ben de annemin ne kadar üzüldüğünü, ne kadar canının acıdığını seyirci kalıyorum. İstemiyorum seyirci kalmak ya. Bunların hepsinde sen incinme diye yapıyorum Aslı. Anlamıyor musun? Ama sen de biraz bana destek ol, biraz yardım et bana ne olur ya.
Bu eski zengin hastalığı herhalde. Her şeye kendi pencerenden bakıyorsun. Burada hayatı alt üst olan, dağılan kişi benim Ateş.
Hayatın alt üst falan olmadı senin ya. Annenle babanı buldum. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi daha başka? Hayatı alt üst olan iki kişi var burada. Biri annem, biri Faryalı abi.
Öyle mi ya? Çok pardon. Ben araya giren kara kedi oldum yani değil mi?
Aslı öyle mi söyledim şimdi ben sana?
Ne dediğini bil o zaman.
Aslı!
Çok yoruldum Ateş, çok.
Hani her şeyi beraber hallediyorduk biz? Ha?
Neredesin sen?
Ne oluyor ya?
Aslı annemle konuştu.
Ne demiş ki?
Her şeyi mahvetti gitti.
Ne demiş peki Su? Söyle.
Duygusal baskı yapıyor anneme.
Aslı yapmaz kızım.
Ateş yalan mı söylüyorum? Duydum.
Ya ne dedi, ne duydun söyle.
Ya işte bir sürü şey söyledi anneme. Ya ama bu kadına da yazık artık ya.
Valla bir yanda annem, bir yanda Aslı. Su. Annem demiştir gereğini, merak etme.
Ben bayağı duvarla konuşuyorum şu anda. Şşt. Ateş tuğlası sana diyorum. Aslı vicdan yapıyor anneme. Git konuş yapmasın.
Ya sen konuş işte kızım.
Laf da söyletmiyorsun.
Ya Aslı'nın yaşadıkları kolay değil Su. Kolay değil.
Bir şey olmamış gibi mi davranacaksınız? Böyle daha mı güzel oluyor?
Ya her şeyi her an konuşamazsın kızım, bilmiyor musun sen?
Aman. Aman senin ilişkin yıpranmasın Ateş. Annem yıpransın. Aptallık ettim zaten sana gelmekle. Hallederim ben.
Ya Su.
Sen bak işine ilişkine. Bizimki ilişki değil çünkü.
Ya Su. Ya aman be, aman be. Ben de babamla konuştum ne? Dinleyen var mı beni? Yok.